Çocuklarımız okuduğunu anlamıyor, öğretemiyor muyuz, öğrenemiyorlar mı, sorun nerede? Ve sonuçlar üzerinden PISA'yı hep algılamaya çalışıyoruz. Doğru mu yapıyoruz? Buradan, bu sonuçlardan çıkaracağımız en büyük derslerden biri nedir?
6 grup tanım yapılmış durumda. En alttaki tanıma bile giremeyen bir öğrenci grubu oluyor. Şimdi bunu bizim azaltmamız gerekiyor.
Niye? Öğretemiyor muyuz?
Bu öğrenciler bir şekilde öğrenmiyor.
Onlar mı öğrenmiyor, biz mi öğretemiyoruz?
Bence iki taraflı. Çünkü bu öğrencileri geliştirecek bir etkinlik pek yapılmıyor. En üstteki öğrenciler için bilsem var, çok iyi üniversiteler var, Tübitak etkinlikleri var. Çok fazla fırsat var. Peki aşağıdaki öğrenciler, bu yeterlilik tanımlarında altta kalan öğrenciler için ne var diye düşündüğümde karşıma pek bir şey çıkmadı bugüne kadar. Kağıt üzerinde belki vardır ama böyle hani harıl harıl okullarda işte bu öğrenci sosyal alanında şurada eksiği var. Bilsem varsa, ben bilsem yani olumlu görüyorum ama tek başına kaldığını düşünüyorum. Onun yanında bir de böyle bir işte PISA'daki yeterlilikler belli. O zaman bu yeterliliklerde altta belli bir grup öğrenci çıkıyor. Bunları ölçtük, tamam. Şimdi ne yapacağız? Alttaki büyük grubu yukarı doğru taşıyabilirsek zaten ortalamamız da artacak.